Pencereleri çok şirin, kırmızı kırmızı. Tatlıyla taşlandıracağız. Bir de sizin eliniz değmesi gerekiyor demek.
Ha, bir de benim elim karşında.
<laughs> Huzur köyü yaratmışsınız size.
Huzur köyü. Evet.
Bir yıl oldu.
Vallahi ne çabuk geçti. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Yasmin Hanım, evet sizsiniz meşhur. Murat sizden bahsetti.
Evet, evet.
Dedi size uğramadan olmazmış.
Tabii tabii iyi yapmışsınız.
<laughs>
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Bahsetmeyen mi var, bahsetmeyen mi var Yasmin Hanım'dan?
Öyleymiş. <laughs> Sizin mantınız meşhur değil mi?
Mantı meşhur, patlıcan böreği meşhur. Yani limonata karadudum meşhur çok içecek.
Süper.
Burada yiyip içenler kışın kargoyla börek istiyor bizden, karadut istiyor bizden.
Kargoyla börek yolluyorsunuz, iyiymiş.
Evet, gider bir gider.
Bunun en önemli olan şeyi de çok hamur ince olması lazım.
Hı.
İçi çok önemli. Bol kıymalı olması lazım. Kıyma çok önemli, yerinde olması lazım.
Kıymadan tasarruf yapmıyorsunuz yani. <laughs>
Detaylara
Yani zeytinyağlı olması lazım.
Kıyma kasaptan.
Pişirmesi güzel olması lazım. Pişirmesi çok önemli.
Bir de sizin eliniz değmesi gerekiyor demek. <laughs>
Ha, bir de benim elimin lezzeti. <laughs> Hadi bakalım. Ben de işimi bitireyim de siz de dolaşın gelin.
Bizim burada devamlı çünkü yapıl.
Tamam oldu, aynen turlayalım.
Ya görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki durağımız Süleyman Yeşilce Bey'in deniz ressamının atölyesine gireceğiz. Gel o zaman içeri girelim.
Üç boyutlu çizimler var burada.
Oo, caslar çıkıyor direkt <laughs> kapılardan.
Yapısını yakından göstereyim. Şuradan şöyle.
Midyeleri falan resme işleyerek böyle şeyler yapmış, değişik çalışmalar. Kedicik de geldi. Bak bak bak. Balıkları akrilik boyayla. Ha. Bu da balık bekliyor burada. Resimlerden bir balık düşer de yeriz belki diye. <laughs>
O kadar gerçekçi. Heh, kediyi de
Evet. Haydi bakalım, mikrofonumuzu bize geri ver lütfen. <laughs> Dolandık. Öbür patiyi de kurtar. Çek. Heh, tamam. <laughs> Kendisiyle tanışamadık çünkü bir deniz kızı resmi yapmış bir restoranta onu monte etmeye gitmiş. Şu anda o yüzden burada yok. Biz böyle kısa bir tur atmış olalım. Onun atölyesinde de yol düşenler uğrayıp sohbet edebilir sanıyorum kendisiyle de. Bu kabartmalı olanları yaparken ağaç kabuklarını, talaşı birleştirip yapıştırıcılarla bayağı bir emekle aslında ortaya çıkıyor. O kabartmalı balık, köpek balığı <laughs> şekillerini yaratıyorlarmış. Şimdi burada birazcık gölgede dinleneceğiz. Kedicikle birlikte sonra turumuza devam.
Arkadaşlar Küçükköy öyle bir yer ki bence gelip kendiniz keşfetmeniz gereken bir yer. Çünkü her köşe başından bir şey çıkıyor. Bir resim atölyesi çıkıyor, bir heykel yeri çıkıyor, bir el işleri atölyesi, işte bir müzisyen biriyle tanışıyoruz. Yazarlar çıkıyor, sanatçılar çıkıyor, değişik değişik çalışmalar, farklı evler, eski taş evler, yemekler zaten öyle. <laughs> O yüzden bizim şu an gösterebildiğimiz sadece bir bölüm aslında. Mesela şu an başka bir atölyenin önünden geçiyorum. Bakalım. Koca dükkan. Atölye, tasarım, seramik, ahşap, takı. Sadece sokaklarında, evlerin arasında gezmek bile keyifli. Şimdiye kadar gerçekten gelmememiz ayıp olmuş buraya. Mutlaka Ayvalık, Balıkesir, Kuzey Ege taraflarına yol düşenlere tavsiye ediyorum. Bir tane çeşme bulduk. <laughs> Hava iyice sıcak oldu. <laughs> İlker kafayı soktu. Yunanca yazılar yazıyor. Burada ne yazıyor acaba? Anlayabildiğim sadece 1907 yılında yapılmış. Soğuk mu?
Evet. Ergon.
Bakayım. Oo, süper.
Ergon.
Evet, şimdi Hayat Altı Otel var arkadaşlar Küçükköy'de. Pencereleri çok şirin, kırmızı kırmızı. Bunun içinde bir vitray sergisi varmış. Emine Tüysüz Hanım'ın. Şimdi bir ufak vitray sergisi gezeceğiz. Bakalım, giriyoruz içeri. Şimdi bahçede bir limonata ikram edecek otelin sahipleri bize. Otelin bahçesi de bayağı tatlıymış bu arada. Güzel dekore etmişler. Taş ev, taş ev, taş ev, taş ev, kalp diz. Şimdi az önce sergisini gezdiğimiz Emine Hanım'la buluştuk. Hemen geldi sağ olsun. Elinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Çok güzel çalışmalar yapmışsınız.
Sefalar verdiniz.
Aynen. Kaç yılın emeği var içeride gördüğümüz?
Vallahi şu anki emeklerim bir 10-20 sene içinde yapılanlar. Ama ben 35-40 senedir bu işi yapıyorum.
Şimdi siz de İstanbul'dan buraya taşınanlardansınız.
İstanbul'dan burada taşındım.
Evet.
Evet, ben de.
Neden Küçükköy?
Neden Küçükköy?
Çok bir hikayem var. Aslında çok rahatsız olup buraya geldim. Bir arkadaşım beni misafir etti burada. Ama o köyün dışındaydı. İçeri hiç girmemiş. Ben bakkala gidince burada bir köy var dedi. Çünkü ben Sarımsaklı'ya, Ayvalık'a daha önce gelmişim Cunda'ya falan.
Evet.
Hiç buraya hiç de görmemişiz.
Biz de öyle. Hiç burayı görmemiştik.
Hiç görmemişiz.
Aynen.
Zaten sanatçı olunca böyle dokulu yerleri çok seviyoruz zaten. Bize bir hitap edecek.
Evet.
Aa, sonra bir dedem bir köy var gezersiniz dedi. Dedim Badegül hadi gidelim gezelim ya, güzel bir köy varmış burada. Bir de sağlığım hiç iyi değildi. Çok hastaydım buraya geldiğimde. Bir günde iyileştim. Atmosferi ve havası muhteşem yani.
Yaradı size.
Kuru hava, bir de benim nemli havaya karşı bir alerjim var. O hiç yok burada.
Hı hı. Hı hı.
Ve devamlı poyraz esiyor ve güçlü poyrazı vardır aslında. Hiç dokunmaz, hiç hasta etmez sizi.
Süper. Kaç yıldır buradasınız?
Şimdi 5 senedir buradayım.
5 oldu.
5 senedir.
Zaten tam 5, onu konuşuyorduk. 5 yıl önce burada bir anda değişim olmuş.
Değişim hareketi olmuş.
Ben de zaten hep derdim ki yaşlılığımda bir huzurevi olsa da hep sanatçıların olduğu olsun. Huzurevi olsun diye.
Tam olarak
<laughs> O kadar dilemişim ki bir baktım ki köy çıktı karşıma.
Huzur köyü yaratmışsınız size.
Huzur köyü, evet.
Çok memnun olduk biz de tanıştığımızda. Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Herkes gelsin, görsün, gezsin.
Aynen.
Hem dokuyu yaşasın hem havayı hissetsin.
Aynen. Teşekkürler.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Burada duvarlarda eskiden kalma böyle orijinal şeyler var. Burada bir yüz var. Şu eşik 250 yıllık bir eşikmiş. Buradaki eski evden kalma. Hayat Altı Otel'in bahçesinde sohbetimize devam ediyoruz. Nilüfer Hanım otelin sahibi. Çok da güzel dekore etmişsiniz. Kapılar, kırmızı kapılara en çok bayıldım ben.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> En sevdiğim kısım.
<laughs> O eşimin eseri.
Güzel, şahane.
<laughs> Bir senedir.
Kaç yıldır var burası? Ha, bir sene zaten çok yeniymiş.
Bir senedir, evet, çok yeni, çok yeni.
Binanın kendisi.
Binanın kendisi kim bilir kaç yüz senedir.
Çok eski, çok
Hı.
Bak arada şey tuğlalar falan da var.
eski.
1800 kaç?
81 yazılı.
81 mi?
Hı hı.
Yunan yazılı. Aynen.
Daha da geçmiş vardır bence yani.
Otel bütün yıl açık mı yoksa sadece bir sezon, yani sezon içerisinde?
Yani geçen kış 4 ay kadar kapattık.
Artık koronadan dolayı herkes kışın da geliyor çünkü böyle yerlere.
Evet, evet. Aynen, aynen. Bu kış herhalde devam ederiz kısmetse.
Bence de full time.
Hı hı. Evet, evet inşallah.
Gelmek isteyenlere bir tane de otel önerimiz olmuş olsun <laughs> videomuzda.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi Yasmin Hanım mantımızı getirdi. Birazdan içeri girip bakacağız da nasıl açıyor diye. Müsait olunca bize alacak.
Hadi yiyin. Önce yiyin sonra gelin bakalım.
Önce yiyoruz. Aynen.
Ben ama şimdi gördüğüm kadarıyla bizim alışılagelmiş mantıdan farklı bir yöntem.
Kayseri mantısından farklı, evet.
Böyle yufkaya sarılarak böyle daha fazla iç
Kayısı tabii bu boşnak mantısı.
Et.
malzeme kullanarak yapılmış.
Demin biz onu konuştuk zaten.
Değişik.
Etini şey kısmayacağım dedi. Etini bol bol.
Tabii. Bunu bol koyacaksın.
<laughs>
Öyle çok o Kayseri mantı küçük küçük minik bir şey koyuyor. Zaten yeri de nereye saracak şey hamur.
Hamuru çok oldu. Hı.
Hı hı.
Hamur olmayacak.
Yok. Hı.
Onun kalın hamuru. Bu bizim ince.
Evet.
Baklava gibi ince açılacak.
Hı.
Vallahi çok güzel. Elinize sağlık.
Zeytinyağlı.
Sırrı nedir?
İşte gelin bakın.
Sırrını hep soruyor Murat tekrar tekrar. Sırrı nedir?
<laughs> Aynen.
Gayet güzel olmuş. Beğendik.
Marifet de olacak.
Elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Mutfağa gidiyoruz. Olayın arka perdesini göreceğiz. Bakalım mantılar nasıl yapılıyor. Geliyoruz.
Gelin buyurun.
Kocaman bütün masada hamur açıyorsunuz siz.
Evet bu şekilde. Çok diyorum ya çok ince olması gerek.
Böyle bir şey ilk defa görüyorum ya.
O bir türlü çok hamur olur yani. Ya.
Devasa mantı.
Zeytinyağı bol olacak çünkü mantı yağ kendi yağımız, kendi üretimimiz.
Zeytinyağı da köyden mi? Kendi yağınızdan, kendi zeytininiz.
Kendimiz üretiyoruz, kendimiz şey yapıyoruz. Böyle işte. Her yeri kıyma olacak, boş kalmayacak şekilde.
Bizim yediğimiz de bayağı bol kıymalıydı zaten.
Zaten bunun bol kıymalı olmalı. Bazılar boş seviyorlar, hiç kıymasız, sade şey hamur.
Hı hı.
Ama çok seyrek.
Kıvırdık şimdi.
Değişik bir yöntem.
İyi yaptık. Evet.
Hı hı.
Ha, ucuna kadar devam edeceğiz mi öyle?
Yok yok.
Yok, yeni kıyma koyacağız şimdi.
Yeniden kıyma olacak.
<laughs>
Hepsi ucuna kadar gelirse çok hamur olur.
Ha. Yoksa çok hamur olur.
Hamur da oldu mu olmaz.
İlk defa böyle bir şey görüyorum ya. Aynen.
Ya. <laughs>
Aynen. Yani normal mantıyı biliyoruz hepimiz de küçük küçük.
Çok çekim yaptılar geçen sene şey, hani böyle YouTube'a koymak için.
Hı hı.
Gelen oldu.
Ha, şimdi o uçtan da kıvırıp ortada buluşacak mısınız?
Özellikle hı hı. İşte bütün sırları öğrendiniz, gördünüz mü?
Evet, <laughs> sırrı sırrı deyip soruyor değil mi?
Ama bunu böyle açmak.
Ya sırrı soruyordunuz ama ben de size sırrı söyledim normalde.
Gösterdi hatta söyledi.
Bak sevdiğimde normal sokmam çok mutfağa ama.
Aynen.
Hı. Sıralıyoruz bunları bu şekilde. Tamam.
Ha, şimdi bir hamurdan mı açacağız?
Hamurlansın onu.
Bir hamur daha açacağız.
Eliniz artık o kadar pratikleşmiş ki. <laughs> Çıt çıt.
Çok yaptım, çok. Senelerce börek yaptım.
Kim öğretti size? Anneniz mi? Anneanneniz mi?
Annem, ben çok küçüktüm, çok meraklıydım börek yapmaya. O her seferinde kızıyordu bana, zebil ediyordum. Rahmetli babam hep derdi, ben en çok sevdim senin börek, tabii ki hiç kimse yemiyordu. Hep benim yaptığım köpekler yiyordu. <laughs> Köpeğimiz vardı. Ama babam çok teşvik ediyordu rahmetli. Beni çok güzel, çok güzel sen yaparsın. Annem de her seferinde kızıyordu. Ondan sonra öğrendim. Sonra annem her zaman yalvarıyordu. Sen yap, senin böreğin daha güzel. Öyle. Ama çok meraklıydım yapmaya, öğrenmeye. Ve zor gelmedi hiçbir zaman. Severek yapıyorum bu işi. O yüzden nasip olmadı.
Restoran açma fikri nasıl oldu? Eşin mi dedi sen çok iyi mantı yapıyorsun, bir <laughs> restoran açalım.
Ya bu benim hayalimdi. Ben hep istedim böyle bir şey.
Güzel ama enerjiniz süper. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de öylesiniz.
Sağ olun. Vallahi elinize sağlık. Çok güzel. Yedik de zaten çok da güzeldi.
<laughs> Afiyet olsun.
Sizinle tanıştığımıza da memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Çok mersi. <laughs>
Her zaman bekleriz. Çok iyisiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah. Sağ olasınız.
Burası da Galerida Art Shop diye geçen bir yer. Kartondan baykuşlar var girişinde. Çok şirin.
Burada en sevdiğim şey şu el yapımı örgü çantalar oldu. Bayağı orijinal. Yolunuz düşerse burası da böyle değişik orijinal hediye almak için güzel olabilir. Bir de kapınız bence en orijinal yerlerden biri kapınız.
Yani kapı krem renkli bir kapıydı.
<laughs>
İşte kat kat seans seans eskiterek eskiterek işte şu boyamaları yaptım, eskitmeyi yaptım. Bunu da kız kardeşim Işın görmüş. İtalya'daydı o sırada. O 6 numarayı getirdi. Onu da çaktık. Bunlar da aslında bunlar menteşedir. Burada olmaması lazım ama görsel olarak hoşuma gitti. Kapı bitti.
Yok, kapıda başlı başına bir sanat eseri olmuş.
Sağ olasın.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Çok memnun olduk. Kendinize iyi bakın.
Ben çok memnun oldum.
<laughs>
Her şey gönlünüzce olsun.
Ve son durağımız. Bütün günün yorgunluğunu tatlıyla taçlandıracağız.
Enerji lazım. Enerji şart.
Trileçe, karamelli trileçe söyledi İlker. Biz orman meyveli söyledik.
Karamelli orman meyvesi.
Orman meyveli ilk defa yiyeceğim bu arada. Çilekli, şeyli yemiştik daha önce. Ne? Çilekli yemiştim galiba.
Yok.
Orman meyveli bilmiyorum.
Çilekli değil bundandır. Dur bakayım hangisi?
Bakalım, dur deneyelim. <laughs> Oh, orman meyvesi karışımı.
Sizinki daha başarılı.
O zaman burada da orman meyveliye oy veriyoruz. <laughs>
Evet. Benim oyum orman meyveden yana.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken Murat'a bize Küçükköy'ü önerdiği için ve bize eşlik ettiği için bu gezimizde çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldik. Aynen. Ve her zamanki gibi İlker ve ben Duygu.
Kamerada İlker.
<laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Takip edin.
Takip edin, beğene basın. <laughs> Görüşürüz.
Söz ve müziği bana ait olan bir şarkım. Hayaller Rıhtımında, diğer ismiyle Hey Gemi. Hayaller rıhtımında bir çocuk oturmuş şarkı söylüyor. Limandan kalkan bir gemiye bakıp da hayaller kuruyor. Alıp beni uzaklara götürse, sessiz sakin bir adaya bıraksa, alıp beni uzaklara götürse, sessiz sakin bir adaya bıraksa. Hey gemi, al götür beni.
Özgür ve mutlu bir dünyaya. Hey gemi, al götür beni. Özgür ve mutlu bir dünyaya. Hayaller rıhtımında bir çocuk oturmuş bir resim çiziyor. Limandan kalkan bir gemiyle uzaklara doğru gidiyor. Hey gemi, al götür beni. Özgür ve mutlu bir dünyaya. Hey gemi, al götür beni. Özgür ve mutlu bir dünyaya.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.